3 yıldır Güneydoğu'da istihbarat amaçlı kullanılıyordu ama Türk mühendislerinin eseri casus uçak Gözcü, Ege'deki Efes 2010 tatbikatında ilk kez görücüye çıktı. Show Haber, Türkiye'nin ilk insansız hava aracı Gözcü'nün test uçuşlarına katıldı.
Binlerce göreve katıldı, Güneydoğu'da teröristlerin yerini havadan belirledi. Efes 2010 tatbikatının yıldızı oldu. İşte Türk mühendislerinin eseri insansız hava aracı Gözcü.
Evet, hazır.
İsrail Heronları kullanan personeli geri çekti. Heronlar şu anda uçamıyor. Ortaya çıkan açığı gözcüler kapatıyor. Şu anda Güneydoğu'da 200'e yakın gözcü uçağı gece gündüz görev yapıyor. Boyu küçük ama marifeti büyük. Casus uçak Mehmetçiğin dağlardaki gözü kulağı 25 kilometre uzağa gidiyor. Çektiği görüntüleri anında merkeze iletiyor. Mini insansız hava araçları demonte halde ve askerler sırtlarında bu çantalarda taşıyor. Bu 10 kiloluk çantanın içinde hem uçak hem de yer kontrol sistemi var. Mühendisleri ona Bayraktar, silahlı kuvvetlerse gözcü diyor. Şimdi casus uçak çantasından çıkarıldı ve parçalar birleştirilmeye başlandı. Uçak 10 dakika içinde uçuşa hazır olacak.
Şu an Bayraktar Mini İnsansız Hava Aracı dünyada en uzun menzilli mini insansız hava aracı sistemi ve bu uzun menzile sahip olması için böyle bir anten sistemi geliştirdik.
Gözcüyü Türk Mühendisleri, Silahlı Kuvvetler ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı ortaklaşa geliştirdi. 5 kiloluk bu uçak 3 yıldır sınır bölgelerinde görev yapıyor ve yaklaşan tehlikeleri önceden haber veriyor.
Kalkış modunu aldım. Yatış 0. Sağa yatır art dikimliyim mi?
Evet.
Sola yatır dikimliyim mi?
Evet. Şimdi tamamıyla Türk mühendislerinin eseri Gözcü casus uçağıyla bir test uçuşu gerçekleştireceğiz. Aslında uçağı ben atacaktım ancak uçağı atmak için bile özel bir eğitimden geçmek gerekiyor. Ve şimdi Gözcü'nün Show Haber için test uçuşu başlıyor.
Evet. Hedefin üzerine kilitlenelim. Zoom yapalım hedefe. Zoom girelim. Şu an gördüğünüz gibi ben herhangi bir şeye dokunmuyorum. Tamamen otomatik bir şekilde uçuşunu gerçekleştiriyor. Ekrandan istediğimiz rotayı çizip uçağı yönlendirebiliyoruz. Aynı zamanda canlı bir şekilde görüntüyü alıyoruz.
Gözcü şu anda 100 metre üzerimde uçuyor. Bu mesafeden uçağın sesini duyamıyorum. Uçak 2000 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Tabii o kadar yükseklikten bırakın duyulmayı, gözle bile görülmesi imkansız. Böylece yerde yürüyen hedefler uçağın varlığından asla haberdar olmuyor. Şimdi ben el sallamaya başlıyorum. Bakalım uçak beni kamerasıyla nasıl görüntüleyecek?
Gözcüyle asker dağların ardını görüyor, anında istihbarat sağlıyor. Aldığı görüntüye göre topçular o koordinatları vuruyor.
Hedef koordinatı giriyoruz. Eğer biz bunu Türk mühendisleri geliştirmemiş olsa o hedef koordinatı girdiğimiz zaman hava aracının nereye yönleneceğini biz bilemeyiz. Onun içerisine eğer yurt dışından aldığımız bir sistemde yabancı mühendislerin bunun içerisine koyacağı bir kaynak kodla çok daha farklı bir hedefe yönlenebilir aslında. Başkaları tarafından da izlenebilir, başkaları tarafından da istenildiği an müdahale edilebilir sisteme. Ama biz bunu kendi beyin sermayemize yaptığımız zaman, yani tüm mühendislik aşamalarına sahip olduğumuz zaman bütün teknolojisiyle tamamen bağımsız bir yapıya kavuşmuş oluyoruz.
Gözcü 1,5 saat havada kalabiliyor. Arazi şartlarına göre ister gövde üstüne ister de paraşütle iniş yapabiliyor. Gözcünün başarısı Türk mühendislerinin neler yapabileceğinin en iyi kanıtı. Yeter ki destek verilsin, yeter ki imkan tanınsın.
Başbakan